Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Baharın Yemek Sepeti'nde COCOSTAR pasta var. Hemen tarifimize geçelim. Bu tarif için ben yirmi altı santimlik bir kek kalıbı kullandım. Bu malzemelerle tam geldi. E, malzemelerimiz iki adet yumurtamız var. bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı süt, iki yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir su bardağı un. Kelepçeli kalıbımızın altına yağlı kağıdımızı serelim. Çırptığımız kekimizi döküp önceden ısıttığımız yüz yetmiş dereceli fırında pişirelim. Mutlaka bir kürdan testi yapalım. Yaklaşık yirmi beş dakika, yarım saat civarı pişirdim. Üst kreması için Hindistan cevizli karışımından bahsediyorum. bir su bardağı sütümüzle, bir su bardağı krem şantimizle, ben hazır kullandığım için, kiloluk aldığım için böyle söylüyorum. Yoksa bir paket krem şanti de kullanabilirsiniz. Ee, soğuk sütle çırpıyoruz. Bir dolu yemek kaşığı pudra şekeri ekliyoruz. Ardından iki buçuk su bardağı Hindistan cevizini de spatula ile çırpıp buzdolabına kaldıralım. Orada biraz daha kıvama gelsin. Ganajımız için ise bir paket, yani iki yüz milim sıvı kremamız var. Yaklaşık yüz altmış gram kadar sadece sütlü, isterseniz sadece bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Bunu da hazır edelim ve soğutalım. Soğuyan kekimizin üzerine yaklaşık bir su bardağı kadar soğuk sütü dökelim. Daha sonra hazırladığımız Hindistan cevizi karışımını güzelce kekimizin üstüne boca edelim. Soğuyan ganajımızı da Hindistan cevizi karışımının üzerine dökelim ve buzdolabına kaldıralım. Yaklaşık üç dört saat vaktimiz varsa dinlendirelim. Daha sonra üzerine istediğiniz gibi süs yapabilirsiniz. Ben beyaz çikolata tercih ettim. Benmari usulü eritip. Ama siz isterseniz Hindistan ceviziyle süsleyebilirsiniz. İsterseniz daha farklı şeylerle süsleyebilirsiniz. İsterseniz hiç süslemeyebilirsiniz. Çikolata bile ona yeterli gelir. Daha sonra isterseniz bir bıçak yardımıyla, isterseniz bir spatula ile kalıptan kekimizi ayıralım. Servis tabağına alalım. Ee, bıçakla güzelce keselim. İster on iki parçaya, ister on altı parçaya kesebilirsiniz. Bayağı bir kalabalığa da e, çıkabilir bu kekten. Servisimizi yapalım. Afiyet olsun. Tekrar yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Yine tekrarlıyorum, aboneliğinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.